Anadolu'nun köklü mutfak kültürlerinde özel bir yere sahip olan katmer, iki şehirde farklı şekillerde sofralara geliyor. Gaziantep'te kahvaltılık olarak tüketilen bu eşsiz lezzet, Kilis'te ise tatlı olarak hazırlanıyor. Her iki şehirde bu lezzeti kendi kültürüne göre yorumlarken, katmer hem tatlı severlerin hem de kahvaltı tutkunlarının vazgeçilmezi oluyor.
Bugüne mesleğin her türlü aşamasında fotoğrafta görmüş olduğunuz yaşımdan bugüne mesleğin içerisindeyim. Aynı zamanda gıda mühendisiyim. Dördüncü kuşak olarak almış olduğum mirası gıda mühendisliğiyle taçlandırıp müşterilerimize daha sağlıklı, daha lezzetli ürünler sunmaya özen gösteriyoruz. Mesleği sevdiğimden dolayı pek bir zorluğuyla karşılaşmıyorum. Tabii ki zor ama sevgim bunun önüne geçiyor. Olabildiğince insanı mutlu eden, streslerinden uzaklaştıran hoş bir meslek. Unutulmaması gereken bir meslek. Katmer kahvaltılık amaçlı tüketilecekse Antep'e ait, tatlı amaçlı tüketilecek ise Kilis'e ait. İkisi de birbirinden tamamen farklı kategoride bulunan ürünlerdir. Kilis katmerimiz tatlı amaçlı, Antep katmerimiz kahvaltı amaçlı tüketilmektedir.
Çünkü biz tatlı amaçlı yiyoruz katmeri. Biz kahvaltıda tüketmiyoruz. Bizde katmer tatlıdır. Kahvaltılık bir yiyecek değildir. Onun için biz katmeri Kilis'te yiyoruz her zaman.